Ölü tanrılar doğuyor. Tam zamanlı işlerde çalışarak. Saf ışık kozası. Ağustos gecelerinin varlığı yok oluyor birer birer. Okey taşlarından bardak ve çay kaşıklarının sesleri. Yediğimiz çekirdekler, ayın gecede parlayışları, deniz kokan havlular, tuzlu sularda sararmış saçlar ve flörtif faaliyetler. İnsanın kendini anlama telaşından doğan sancıları, hüzünleri, ilk vedası ve mutlu anları. Terazisi bozuk dünyada bir kelebek hafifliğinde göğsüne çektiği nefes. Dengeyi bozan, eşitliği silen dengesizlikler. Sanırım dünyanın yaşı onu yaşadığın kadar şiirsel olmalıydı. Gençlik bir defa açan bir çiçekmiş. Yaşlanmak bir hırkaymış. Bir giydin mi bir daha çıkaramazsın dedikleri bir şey. Artık sözcüklere çeviremediğim bir dünya yok. Uykuyla uyanıklık arasında sarmaşıksal dolanıkları bile artık sese, duyguya, içimdeki anlatma çabasının akıl alışkanlığı ve danışanı gibi ruhumdaki senfoniye kulak vermeye, doğanın notaları ve onunla titreşen her varlığın sesini duymayı. Matlaşıyor artık eski sevgililer, doğduğun ev, büyüdüğün şehir, sahip olduğun insanlar, zaman su gibi içiyor her şeyi. Yabancılaşmak turistçe gelebilir kulağına, öyle hissetmek en azından. Uzaktan çalınan davulun bir gün yanı başında bitmesi gibi. Kıymetini bilemediğin her şey için masana yine de çiçekli bir sepetle getirilen düşünceler. Artık çok yabancı bir dille gülümseyişler hayata. Yine de, yine de yeni ölü tanrılar doğuyor. Ölümlü doğması tanrıların. Kum taneleri gibidir unutuluş. Kar taneleri gibidir yeniden diriliş. Hayata ve onun sana yaptıklarına gücenme sakın. İyi ki doğdun, iyi ki öldünleri anlayacak kadar oluverse insan, bu payına yeter de artar.